Ardahan'da ne yenir? Tabii ki kete yenir.
Başlayayım.
Buralarda hamur işi önemli.
Yani
Hanımlar ellerinin hamuruyla açıyorlar, yapıyorlar, yiyorlar. Hizmet çok. Ama neye hizmet çok? Mideye hizmet çok.
mide çok.
<laughs> Annem ellerine sağlık. Merhaba, nasılsın?
Sağ ol, iyiyim. Sizleri gördüm, daha iyi oldum.
Ellerinden öperim. Ellerinden öperim. Aşkım adın ne?
Ben de gözlerinden öperim yavrum.
Günay.
İsminiz ne? Günay.
Günay Bilgin. Evet.
Senin anne?
Güldane. <laughs>
Güldane.
Evet.
Güldane anne.
Güldane. Ay
Buranın
Elti yok, elti yok.
canım benim.
iki elti misiniz?
Elti yok.
Beş elti yok.
Yok,
<laughs>
5 elti.
5 tane yok da, 5 tane yok da yani burada 2.
Beş elti yok. <laughs> Burada iki.
Ha.
Biri de o lukumu pişiren üç.
Bu harcımız, ketemizin harcı.
Peki yaylaya mı geldiniz hepiniz bir de?
Yayla. Yayla geldik.
Yaylaya geldik, yaylaya.
Yaylada yaylacılık ediyoruz. O bitti mi artık alırız. Ne şeyimiz varsa ineriz köyümüze.
Hı.
Peki siz hepiniz köyde mi yaşıyorsunuz?
Ben Ardahan'da yaşıyorum. Bu eltilerim köyde yaşıyor.
Peki 5 elti anlaşıyor musunuz?
Ağnaşırız, geçiniriz, gideriz.
Anlaşır, eltilerimiz değildir.
Arada bir şeyliğimiz olmuyor.
Ya peki bu birbirleriyle anlaşamayanlara ne diyorsun anne?
Ben ne diyeyim ki, ben bilemem ki, insan hali olur bazı şeyler.
Artık olur insan hali ona da.
Değil mi?
İşte.
Genelde eltiler birbirlerini seviyorlarsa görümce sevilmez.
Kız ben görümlerimi de sevirdim.
Görümcemiz de iyidir, görümcemiz de iyidir.
İyi mi?
İyi.
Üç görümüm var, üçünü de severim.
Ay maşallah ne güzel.
Vallahi. Yok, ben severim.
Ay anne.
Görümcelere de selam. Almanya'da, İstanbul.
Ya öyle mi?
Evet.
Görümceler uzakta tabii seversin.
Biri Almanya'da, biri İstanbul'da.
Yok, burada da var, burada da var.
Onlara da selam veriyorum.
Akrabalarıma da selam gönderirim. Kardeşim, bacım, çocuklarım. Atayım mı?
Canım benim.
Lavaş atayım mı?
Avukat benim yerime atayım.
Canım benim. Günay anne ne yapıyorsun şimdi?
Bismillah. Bu sac ekmeği.
Bu sac etmek.
Ha bu lavaş, köy ekmeği.
Biz buna köyde lavaş diyoruz. Evet. Köy.
Peki kete nasıl olur?
Ketede bunda yağla tuz, un. Harcını yaptım. Bunu hamurunu mayayla kabarır. Biz onu yaparız. Güzel dolaplarımızda kahvaltıda misafirimize ikram.
Ne?
Bu da bugün size ikram.
Ay canım. Ay ellerinize sağlık.
Ama etmeyin içinde yanar.
Yok, yanmaz.
Ay havada oksijen beni bir çarptı ki anne.
Yanmaz, yanmaz. Yanmaz, yanmaz. Can, can, can.
Çarptı, sana çay vereceğim, dur.
Aynen.
Ayran, ayran. Yoğurt.
Ayran.
Yoruldum.
Yayla yoğurdu.
Yayla yoğurdu daha çok uykumu getirmez mi kızlar?
<laughs> Götürür, <laughs> o uyku gelir.
Aa, o gelir. O gelir.
Benim çalışmam lazım ama daha çok var.
Çok var.
Evet.
Çay vereyim, uykun kaçsın. Oldu mu?
Kaçar mı?
Kaçar.
Ama benim uykumu hiçbir şeye kaçırmıyor anne.
<laughs> Çay içen uykusunu kaçırır.
Beni temiz hava çarptı biliyor musun?
Temiz hava çarptı da.
Aynen.
Ay, temiz hava çarptı.
Vallahi. Vallahi yiyecek halim de yok. Bir kete yiyeyim mi anne?
Ye.
Bir kete ye.
Yiyelim.
Şimdi aile al.
Böyle
Keseyim mi?
Ha,
Keseyim mi?
Sen
nasıl oluyor?
Bir dakika da ben buradan bir şey verebilirim.
gel böyle orada ben vereyim.
Yok yok,
Ya elinle böyle elinle bir şey olmaz ya.
Yok yok. Orada bıçak var, ver. Aileyi bir oraya aç, bıçak orada.
Ne versin annem? Ne versin?
<laughs>
Ay bardak mı
Aha!
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Göz çıktı göz. Göze olanın gözü çıksın.
He, ketelere gözdeydi.
Bir şey olmaz.
Ketelere göz mü değdi?
Sen süpürgeyle siler, haydi. Ver bıçağı.
Senin kaşığın nerede Gülüm?
Al burada. Günay, günay.
Al çekmecede.
Günay geçeceğim orada.
Dur dur ayaklarına batacak anne.
Gel de ver, gel ver, gel ver, gel ver, gel ver. Yok yok. Oraya geçmez. Hı.
Gel. Vallahi bardağı da kırdık.
Olsun, olsun bir şey.
Gördün mü? Kızlar, yaylada burada ne var ne yok bana anlatsanıza, ne yapıyorsun?
Yaylalarımız çok iyi. Ha böyle düğünlerimiz olur.
Yaylada mı?
Yaylada da dün gene bir düğün vardı. Bu geçen de gene bir düğün vardı.
Komşumuzun.
Komşuların düğün oluyor. Oğullarını verirler. Giderler düğünlerde görürler, bahşişini verirler. Yani böyle şeyle takiler, makiler öyle gider.
Takılar.
Ah ne güzel şey.
Siz Ardahan'ın yerlisi misiniz anne?
Ben ama ki yani köy bu memleket burada Ardahan'da ev almış oturuyor.
Aha.
Ha, oğullarım hep İstanbul'da.
Yani Ardahan'ın yerlisi mi oluyorsunuz?
Ha, Ardahan'ın yerlisi yok da böyle köylerin şey yok. Biz Bağdaşehir'de oturuyoruz. Ardahan köyleri var. Herkes köyünde oturuyor.
Peki anne buralarda düğün nasıl yapılır? Beni bir düğüne çağırsanıza geleyim ya.
Çağırayım gel.
Aynen eğleniriz birlikte, olmaz mı?
Şimdi buradan al. Elinde kız güne orada peçete var bir.
Anne buralarda düğün nasıl olur?
Düğünler.
Hı.
Düğünler aile gidersin, çalgı çalınır. Köylü toplanır. Ben <laughs> oluyor.
Oyunlarınız nasıl? Halay mı çekersiniz?
Halay çekirler. Böyle gelin damat oynuyor. Kız ayağın şey basar günah.
Yok yok, batmaz batmaz, görürüm.
Ben ne bileyim öyle çeşit bir şey.
Sen halay oynamayı bilir misin?
Ben hiç bilmiyorum.
Ha?
<laughs> O benim yaşımdır.
Bilmez misin? Öyle mi?
<laughs>
Halay oynamayı bilir mi?
Ben bilmiyorum.
Hadi çıkalım dışarıda halay oynayalım.
Haydi oynayalım da ben oynamam.
Ama olmaz, amcayla birlikte oynayalım.
Az daha pişti, az daha pişti.
Şimdi düğünlerde sen oynarsan bu eltin var, o eltin var, kızlar var. Orada bir halay tutar.
Kaç çocuğun var anne?
Benim 4 oğlum var. Birini beş birini kaybettim. 4 oğlum da böyle yani hep İstanbul'da, hiç yanımda kisme yok. Biri İzmir Çeşme'de oturuyor, iki, üçü İstanbul'da, Sarıgazi, Beşiktaş. İşte ne bileyim dağılmışlar torunlar, oğullar. Bir benden abi ihtiyarı, o da gider Ardahan'da ev almış oturuyor.
Peki çocukların yanına gitsen olmaz mı?
Giderim, kışın giderim, kalırım 2-3 ay, gene bu adam edemiyor o İstanbul'larda, gene geliyoruz memleketimize.
Çocuklarını özlersiniz ama.
Tabii özlüyoruz. Çocuk özlenmez mi? Şimdi üçü buradadır. Gelmişler yanıma.
Biri bu başkanın yardımcısı var ya bu Mahmut Bilgin.
Canım benim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.